Herkese merhabalar. Tonguç Akademi iki bin on dört TEOG bir mazeret sınavında matematikte çıkan soruları çözüyoruz. Hazır mısın Tonguç?
Hocam ben mazereti de girmesem onun da mazereti var mı?
Evladım sen mazeretli bir adamsın. Çünkü sen şu anda
Hocam ben o sefil adamım işte hocam. Berduş oldum, mahvoldum hocam TEOG yüzünden.
sen nesin evladım? TEOG sefilisin evladım, tamam mı?
Sefili TEOG.
Ee, evet. Sen sefil bir adamsın çünkü TEOG'a gireceksin. TEOG gerçekten e, şey önemli bir sınav. Ama bittiği zaman ne olacak?
Önemli hocam ama. Disco Partizani.
Yan gel yat. Aynen. Disco Partizan diye bir şarkı var değil mi? Şimdi iki üzeri eksi iki sayısı aşağı. Ya bundan daha basit bir soru çıkmış olabilir mi ya?
Şaka.
TEOG tarihinde çıkmış yani. Üslü sayı negatif kuvvetli olunca ne oluyor? İlk başta iki üzeri iki ne der Allah aşkına?
dört.
ikinin karesi dörttür. E bunu tepe taklak yapmamız gerekmiyor mu? Bu eksinin manası neydi?
Evet.
Tepe taklak. Yani bunun altında görünmez bir bir var ya. Bunu tepe taklak çeviren bir bölü dört. Ya bu kadar basit bir soru sormuş olabilirler mi?
Şaka yapıyorsunuz hocam.
Şaka gibi ya. Gerçekten çok basit bir soru.
Şaka yayınları.
Evet, harika. Şimdi bu soru TEOG'dan kalktı. Neden kalktı? Çünkü yansıma dönme simetri artık yok.
Alalım hocam.
O yüzden geçelim.
Ben de kaldıralım. Çok güzel. Aa çocuk da kalktı hocam, uyandı.
Şimdi yani TEOG birden kalktı daha doğrusu. TEOG'da var da TEOG birde yok artık.
He.
Onu geçelim şimdi. sıfır seksen bir bilmem ne falan filan. Şimdi Tonguç, burada sakin olacağız. Ondalık sayıları hatırlayacağız.
Ben sakinim hocam.
Hatırlıyor musun Tonguç? sıfır virgül beşi ben nasıl yazıyordum? beş, beş bölü on diye yazıyordum değil mi? Çünkü onda birler basamağındaydı. sıfır virgül sıfır dördü nasıl yazıyordum ben? dört bölü onda birler yüzde birler olduğu için dört bölü yüz yazıyorum. O zaman ben sıfır seksen biri seksen bir bölü yüz diye yazabilirim. Çünkü onda birler yüzde birler basamağında. Karekök içinde artı bunu da onda birler yüzde birler olduğu için yüz kırk dört bölü yüz diye yazabilirim Tonguç. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Süper zekisin. seksen bir nasıl dışarı çıkar? Tam kare olduğundan dolayı. Neyin karesi? dokuzun karesi. O zaman dokuz diye dışarı fırlar. yüz on diye çıkar. Artı yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için on iki diye fırlar dışarıya. yüz onun karesi olduğu için on diye fırlar dışarıya. Ve sonuçta yirmi bir bölü on eder. yirmi bir bölü on da iki tam onda bir demek. Bak görüyor musun?
Aa.
Cevabımız D seçeneği diyoruz ve geçiyoruz.
Aa.
Anlıyor musun evladım?
Aa. Anlıyorum hocam.
Saçmalama. Şimdi aşağıdakilerin hangisinde sayıların çarpımı karekök yirmi dört eder?
Saçmalık.
Ne alakası var evladım? Bak düzgün doğru ders çalış. Adam gibi ders çalış.
Efendim hocam, hırkamın önünü iliklerim.
Efendi dur.
Hırkamın önünü iliklerim hocam.
Artistik yapma.
Hocam özür dilerim.
Tamam, harikasın. Hangisindeki sayıların çarpımı karekök yirmi? Ya buna daha basit soru olabilir mi ya?
Olabilir mi? Düşüneyim bakayım. Olabilir hocam.
Olabilir.
iki artı iki daha basit bir soru mesela.
Olabilir. Aha, çok güzel.
Niye onu sormamışlar?
<laughs> Şimdi bak. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, karekök yirmi dört neydi biliyor musun Tonguç? Hemen bakalım.
Bilsem hocam zaten sizin yanınızda olur muyum hocam?
Bilsem burada olmazdım diyorsun.
Gider başka yerlerde gezerim. Alemlere akarım hocam.
Karekök yirmi dört aslında altı kere dört değil mi Tonguç?
altı kere dört yirmi dört, evet.
altı kere dört yirmi dört. dört tam kare. Neden altı kere dört dedim? Neden sekiz kere üç demedim? Çünkü tam kare olsun dışarıya çıksın istedim. sekiz, sekiz de bir tam kare değil, üç de bir tam kare değil. sekiz ile üç seçmek affedersin E, dangozluk olur.
Dangozluk.
Dolayısıyla dört nasıl dışarı çıkar? iki diye dışarı kayar. Kaydırak vardı ya hani, hatırlıyor musun? Kay Karakök.
Kaydıraktan kayarım.
dört buradan merdivenden çıkıyor.
Ders çalışınca bayarım.
Ay ben dördüm. Ne kadar? Vay çok iyiymiş. Buradan kayıyor ve <laughs> çok iyi.
Matematiğe ayarım. <laughs>
Ya çok iyi bir...
Sorulara fena dayarım. Yani çünkü onları çözerim manasında hocam. Hocam vurmayın, tamam, özür dilerim hocam.
Efendim saçma sapan konuşma. Şu dersi rezil ettin, katlettin. Ne biçim adamsın? Bak iki dışarıya dört dışarıya çıktı iki diye, içeride kök altı kaldı. Hangisinin çarpımı eder diyor. Abi iki ile kök altı işte. Bitti cevap.
Hocam siz lokum gibi çözüyorsunuz da ben bunları nasıl yapayım hocam ya?
Bak iki ile kök altıyı çarparsak iki çarpı kök altı. iki kök altı eder. Bitti bu kadar.
Hocam siz çok iyi.
Anlıyor musun? Bak bununla bunun çarpımı altı kök iki eder.
Anlıyorum.
Olmaz. Bununla bunun çarpımı üç kök sekiz olmaz. Bunun çarpımı sekiz kök üç eder. Olmaz. Ama bununla bunun çarpımı iki kök altı eder.
Anladım.
Bizim istediğim şey. Bu da artık kalktı. Evladım dur dur.
Oh be, oh be.
O zaman sana birazcık yeni sorular vereyim. Bu, bitti sorular neredeyse. Şimdi bu da kalktı artık. Şimdi o zaman sana yeni taze taze bir soru yapayım.
Oh be. Nalet.
Saçma saçma sapan konuşma.
Oh kurtuldum.
Bak üç üzeri altı, üç sus sakin ol sayma.
Oh, oh, oh. Bu da kalktı hocam.
Üslü sayılar ve kök sayılar var.
Aa, kalkmadı.
Olduğuna göre A kaçtır demiş. Tonguç bak üç üzeri altı, üç üzeri A. Burada üç yazmıyor. Allah kahretmesin. Niye üç yazmıyor? O zaman biz ne diyoruz? üç yazsın kardeşim.
üç üzeri üç.
O zaman dokuz aslında neydi hatırlıyorsun? üç üzeri iki değil mi? O zaman ben bunun yerine üç üzeri iki üzeri on iki yazabilir miyim Tonguç evladım?
Yazdınız bile hocam.
Heh, o zaman üç üzeri altı çarpı üç üzeri A eşittir üç üzeri iki üzeri on iki. üç üzeri iki üzeri on ikide bu ikisi ne yapıyordu? Çarpılıyordu. O zaman üç üzeri altı çarpı üç üzeri A eşittir üç üzeri yirmi dört çıktı. Üstler ne yapıyordu çarpmada?
Toplanıyordu.
Toplanıyordu. O zaman altı artı A da yirmi dört etmesi gerekiyor ki bunun sonucu üç üzeri yirmi dört.
A on sekiz.
Bağırsaydım birazcık daha. Allah.
A on sekiz.
Ba Evladım saçmalama ya. Rahatsız mısın ya? Dur bir tane daha soru çözelim seninle.
Hocam doymadınız hocam. Doymadınız ya.
Do doymadın, doymadın. Hadi bakalım. Babası Ali'ye Ekim ayının yalnızca tam kare sayı olan günlerinde...
Aliye hocam benim arkadaşım. Aliye değil. Aliye. Ha. Aliye resmi var ya hocam orada. Kız resmi var, ben Aliye anladım.
Ya rahatsız mısın ya? Ali'ye Ekim ayının yalnızca tam kare sayı olan günlerinde yirmişer lira harçlık vermişti demiş.
Evlatlıktan reddetse daha iyi. <laughs> Bu nasıl bir baba? Bu nasıl bir harçlık? Bu nasıl bir ülke ya?
Hayır. Evladım ne alakası var? Baba matematiği sevdirmeye çalışıyor çocuğuna.
Hocam bizim üniversitede bir hoca vardı. Oğlunun ismini türev, kızın ismini integral koymuştu.
Adamın adı neydi?
E, permütasyon.
<laughs> Tamam.
Karısıyla kombinasyon yapmıştı hocam.
<laughs> Allah kahretsin. İğrenç espriler. Ekim ayının yalnızca tam kare olan sayı günleri. Şimdi tam kareleri hemen hatırlayalım. bir, dört, dokuz. Bak birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, on altı, dördün karesi, yirmi beş, beşin karesi, otuz altı, altının karesi, altmış dört, pardon ne yapıyor? kırk dokuz, yedinin karesi, böyle devam ediyor. Ama demiş ki Ekim ayının günlerinde demiş.
Rezillik.
Ekim ayı en fazla otuz bire kadar gidiyor değil mi?
Ekim'e kadar, evet doğru.
E, Ekim ayında birden otuz bire kadar. Hani Ekim bir, Ekim iki, Ekim otuz bir. Ekim otuz altı diye bir şey var mı?
Düşüneyim, yok.
Ç-, mesela çıkmaz ayın ço-, son çarşambası gibi bir şey değil mi?
Olmaz, saçma.
Dolayısıyla bundan sonrakileri almamıza gerek yok. Hangi günlerde? bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş. yirmişer liralık harçlık vermiştir. Kaç gün boyunca? bir, iki, üç, dört, beş gün boyunca yirmişer liralık harçlık vermiş. O zaman beş kere yirmi kaç lira vermiş?
Temiz para hocam. yüz yirmi temiz para.
yüz lira vermiş. Allah senin iyiliğini vermesin ya.
Pardon, yüz temiz para.
Neyse. Tonguç'un konu videolarımız daha düzenli bir şekilde devam ediyor. Bir dakika, ce-, cevabı işaretlemeyi unuttuk. Çok özür dilerim arkadaşlar. Cevabı işaretliyoruz. C seçeneği. Tonguç'un konu videolarımız daha düzenli bir şekilde devam ediyor. Herkese